Ata Haber kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. LGS 2021 açıklandı. Tüm LGS öğrencilerine ve velilerine duyuruyoruz bu son dakika gelişmesini. Değerli izleyicilerimiz, LGS öğrencileri sonuçlarını MEB.gov.tr internet adresinden MEB'in ilgili sayfasına girerek orada TC kimlik numarası, doğum tarihi gibi bilgileri girerek değerli izleyicilerimiz sonuçlarına ulaşabilirler. Tabii ki velilerimizi ve öğrencilerimizi bundan sonra tercih telaşı saracak. Hangi okullara ne şekilde tercih yapmalıyız? En doğru tercih nedir? Sorularının cevaplarını arayacaklar. Kanalımızda tüm LGS öğrencilerine tercihler konusunda yardımcı olacağız. O nedenle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız ve bizi takip edin. Tüm LGS öğrencilerine yardımcı olacağız tercihler konusunda. Çünkü tercihler çok önemli. Yanlış tercih çok üzücü sonuçlara yol açabilir. Bizi takip etmeye devam edin değerli izleyicilerimiz.